Bir evrak ağına denk geldim sanırım. Arkana düşmüştü.
Bu sabah birimiz çıkamayabilirdik. Hem şükrediyorum hem hazmetmeye çalışıyorum. Karantinadayken ne düşündüm biliyor musun? Benim bu hayatta hiç yapılacaklar listem yok. Yapmamışım yani çoğu bir şey. Mezun olduktan sonra böyle bir sorumluluk hırkası giymişim üstüme. Sadece çocuklarımın mutlu olmasını istedim. Sadece. Hiçbir çılgınlığım yok hayatta. Yaptığım en büyük çılgınlık Timur'la evlenmek. Bir de seninle duvar boyamıştık. Hı?
Evet. Hayat tek bir gün, o da bugün. Benim mottom bu.
Benim de bu. Bundan sonra benim de mutluluğum bu.
Bak hatırlatırım sana.
Hatırlat. Ben unuturum çünkü sen hatırlat.
Bak bahane istemem, erteleme istemem.
Ha yok. Yok. No ertelemek. Yes yaşamak.